Herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bybit'in yeni etkinliğinden, Uxlink etkinliğinden bahsedeceğiz. Etkinliğe katılacağız. NFT whitelist'imizi almaya çalışacağız. Ama dilerseniz öncesinde birkaç duyurum var. Onları size göstermek istiyorum. Hemen şuradan Telegram kanalımızda biz son günlerde ne yaptık? Dostlarım, Binance'daki Web3 etkinliğimizden Holograph Token'daki kazandığımız miktarlar belli oldu. Girip kontrol edebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Bybit Web3 Wallet kısmında bazı ödemelerimiz gelmiş. Spot'ta ödemelerimiz gelmiş. Tamamen bunlar takipçilerimizin kanıtlarıdır. Dün Paribu sayesinde 300 liralık pizza aldık. İki tane orta boy pizzamızı gömdük dostlarım. Çok güzel Telegram botları bulduk. Notcoin benzeri. Ve Bitrue borsasının da bir etkinliği var kanalımıza özel. 15 dolarlık artı 5 dolarlık nakit çekilebilir bir işlem yapıyoruz. Basit detayları ben burada anlatmak istemiyorum. Telegram kanalımıza girip bu etkinliklerden de yararlanabilirsiniz. İlk 3 kişi ödül alacak demişiz. Şu anda 50 kişilerde daha 50 kişilik kota var kanalımıza. Girip yapabilirsiniz. Tüm detayları burada anlattım zaten. Hemen şuradan Bybit Web3 Wallet kısmındaki Uxlink etkinliğimize girelim. Dostlarım sayfayı kaydıralım. Daha fazlasını yükleye tıklayalım. Bakın burada whitelist kısmı var. Uxlink. Biz buna gireceğiz. Uxlink'in Binance'da da bir etkinliğe girmiştik. Onunla ilgili de size göstermem gereken bir durum var. Telegram kanalımızı takip eden dostlarım zaten bunu tamamladı. Sizin de tamamlamanız için bu videoyu hazırlıyorum. Dostlarım çok basit bir etkinliğimiz var. Buradan sayfadan gireceksiniz. Web3 Wallet'la ilgili zaten birçok etkinlik paylaştım. Takip görevlerini yapın. Takip görevlerinizi bitirdikten sonra şimdi ben de airdrop bekleniyor yazısı yazan yerde siz de şansınızı deneyin çıkacak. Onu da SS'ini almıştım. Hemen onu da göstereyim. Görevleri tamamladığınız zaman tüm görevleri zaten hani sosyal medya görevleri çok basit takip görevleri girin. X hesabınızı eşleştirin. Şuradan şansınızı deneyin kısmına tıklayacaksınız. Buraya tıkladığınız zaman ödülü kazanırsanız hemen şöyle bir Uxlink whitelist'ine katılmış olacaksınız. Kazanmış olacaksınız. Şansınız yaver giderse. Şimdi dostlarım Binance'da biliyorsunuz Uxlink etkinliğine katılmıştık. Burada yapmanız gereken bir şey var. Dediğim gibi Telegram kanalımda paylaştım. Ancak YouTube'a bir sonraki videoyu bekletmek için beklemiştim. Şimdi dostlarım buradan Uxlink tokenlarımızı bekledik. Günlük check-inlerimizi yaptık. Her şeyimizi tamamladık. Burada son bir adımımız kaldı. Bunu da lütfen günü bitmeden yapın. Dostlarım bakın buradan Uxlink Claim Uxlink NFT'si alın diyor. Şuraya tıklayacaksınız. Buradan giriş sağlayacaksınız. Sizden 100 UXU için bir tane NFT mintleme hakkı verecek. ARP ağında seçin. Şimdi ben de iki tane mintlemiştim. Son bir tane üçüncüsü kaldı. Redeem deyip şu NFT'yi alabiliyorsunuz. Eğer 500 puanınız biriktiyse hemen şuradan bakayım. 500 puanın üstünde UXU'nuz biriktiyse Friends NFT'sinden de alabilirsiniz. Bu NFT'ler önemli. Yalnız dostlarım bakın Friends NFT'sinde üst kısımda şuradan ARP ağı ile bağlandığınıza emin olun. Ethereum'da çok fee keser. Boşu boşuna fee ödemeyin o kadar. Şimdi gelelim son duyurumuza. Keşfet kısmına tıklıyoruz. Dostlarım bakın yukarıdan airdrop kısmına tıklayalım.
Ve yine yukarıdan sağ taraftan kazandığımız ödülleri gösterecek olan alana tıklayalım. Bunların dağıtımı bekleniyor. Ultiverse kazandık ama henüz dağıtımı gerçekleşmedi. Dağıtım bekliyoruz. Yani listeleme olduktan sonra bunlar bizim cüzdanımıza gelecek. Holograf'ta da bugün açıklandı. Kazandığımız miktarlar burada. Zaman ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.